Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ama burada ev yapma, iki katlı ev yapımı yapacağız. Arkadaşlar ilk bir taş alacağız. Hemen bir alalım. Normal taş, tamam. Şimdi bir kazma alalım. Aldık. Şimdi kazalım. Arkadaşlar videoyu durdurup yapabilirsiniz. Böyle 4 blokluk kazdık. Toplam 8 blok. Ondan sonra yana kaydıracağız 2 bloğu. Bir daha kaydıracağız ve böyle kazacağız. Tamam. Arkadaşlar şimdi buraları taş ile dolduracağız. Hemen bir taş yapalım. Şuraları. Ondan sonra hemen bir çit yazalım. Çünkü lazım olacak yani. Çit yere düştü. Tamam. Huş ağacı çitini alalım hemen. Şöyle yaptık. Arkadaşlar şunları birleştiriyorum. Hemen bir birleştirelim şunları. Ama şu ön kısım birleşmeyecek. Çünkü oraya kapı koyacağız. Burası zaten giriş yeri. Hemen şu kapımızı alalım. Aldık. Çam kapıyı alalım. Siz istediğiniz kapıyı yapabilirsiniz. Ondan sonra renk seçelim. Yeşil olsun. Hadi. Hemen bir açık yeşil alalım. Ondan sonra etrafını yapacağız ama yani etrafını değişik yapacağız. Arkadaşlar böyle biraz gidelim gidelim. Şuraları da dolduralım hemen. Arkadaşlar bu kadar. Şimdi böyle bir dolduralım. Tavuk. Ondan sonra böyle yaptık. Arkadaşlar buradan şöyle bir gidelim. Biraz. Burası çünkü yatak odası falan olur. Şimdi blok lazım. Arkadaşlar hemen şöyle yapalım.
Arkadaşlar kapı hizasına bakalım hemen bir. Şöyle. Şöyle. Tamam şöyle. Arkadaşlar şimdi burada iki boşluk bırakacağız. Çünkü oraya daha güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi şurayı da yapalım. Burada kaç tane var önemli değil. Buraya da aynı şey yapacağız sonuçta. Ama o şey olmayacak. O boşluk. Boşluk dediğime bakmayın işte. Yana kayma. Arkadaşlar direkt şunu birleştireceğiz. Arkadaşlar burayı neden boş bıraktığımı en sonlarda göreceksiniz. Bir cam alalım. Cam. Tamam. Çim blok yerine koyduk. Şöyle bir cam yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra şu üzerinden geçeceğim. Ondan sonra bu sefer de şuraya yapacağım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hemen bir tamam. Arkadaşlar şurayı dörtlü yapacağım. 4 bloklu. Ondan sonra hemen şuraya kadar geçelim. 2 bloklu yapalım. Orada bir boşluk kaldı. Orayı da doldurduk. Arkadaşlar şimdi böyle yaptık. Şöyle şuraları bir cam yapacağım. Hemen bir şunları da dolduralım. Şöyle. Ve hemen bir şuraya da geçelim. Burada cam olmasına gerek yok. Arkadaşlar hemen bir şöyle yapalım. Ve burada cam olsun. Böyle yapacağım bu camı da. Ve şöyle buraya kapı koyacağım. Nedeni var. Onu da söyleyeceğim yani. Arkadaşlar şuraya bir cam koyalım. Hemen koyduk. Şurayı kapatalım. Domuz varmış orada. Arkadaşlar hemen şöyle bir yapalım.
Tamam, öyle yaptık arkadaşlar. Kapatalım ve kapattık. Arkadaşlar şimdi buradan biraz daha geçelim. Şuraya kapı koyduk. Hemen bir şurayı da açalım hadi. Yanlışlıkla orası da kırıldı. Arkadaşlar şuraya yanlışlıkla bloğumu koydum. Böyle arkadaşlar şimdi oraya kadar gideceğiz. Böyle doldurarak tabii. Arkadaşlar ve şuraya kadar yapalım. Arkadaşlar hemen bir yaptık. Burayı da yapalım. Ve arkadaşlar burayı da bitirmek üzereyiz. Hemen şuraya yapalım. Arkadaşlar 5 tane yapsak yeter. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bir tur daha yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir yapalım. Bunu yaptıktan sonra zaten evlere de, evin içine de yardım edeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu durdurup yapabilirsiniz. Yaratıcı modda düz dünyaya da yapabilirsiniz. Boş bir alana da. Bunun ikinci bölümü de gelecek. Çünkü sığmayabilir. Bu kadar yapacağız ve arkadaşlar hemen şunu da kapatalım biraz. Şimdi üstü kapatacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kapatalım. Burada bir boşluk kaldı sanırım. Ve evet. Arkadaşlar şu yeri de tuttuk. Neredeyse. Tamam. Şimdi buradan geçeceğiz. Zaten akşam oluyor. Biz de üstümüzü kapatıyoruz. Bir de camlar da mavi olduğu için tam mavi gözüküyor her yer.
Arkadaşlar burası boş kaldı. Mod sakin olduğu için canavar falan gelmez. Zaten. Siz de sakine alabilirsiniz isterseniz. Ama yaratıcı modda. Belki normal hayatta kalmada da yapabilen vardır da. Yani o da zor biraz. İsteyen şeyde yapabilir. Hayatta kalmada istiyorsanız da yapabilirsiniz. Yaratıcıda da istiyorsanız yapabilirsiniz. Arkadaşlar hemen şöyle bir yapalım. Arkadaşlar blok sayısı önemli değil. Mesela bende burada çok var, burada daha az var. O yüzden öyle oldu. Arkadaşlar üstü kapattık. Şunları bir koyalım şuraya. Şimdi bir meşale alalım. Meşale. Arkadaşlar ya da meşale almayalım. Direkt bir buradan bulalım şeyimizi. Nerede o? Şuradan alalım o zaman. Hemen bir en altlarda filandır sanırım. Arkadaşlar nerede hemen? Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Hemen. Arkadaşlar ve aradığımız şey fenermiş. Feneri şu köşelere koyuyoruz. Buraya, buraya, şuraya ve buraya koyduk mu? Tamam. Arkadaşlar şimdi bir yatak odası falan onları yapalım. Bir yatağımızdan başlayalım. Arkadaşlar yatak odası şurası olsun bence. 3 kişilik yatak. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir ne koysak şunlardan falan koyacağım da. Arkadaşlar şunu alacağız. Cilalı şeyi.
Nerede o? Cilalı karataş levha. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunları yapacağız böyle. Ondan sonra vazo falan var mı? Vazo vardı da ismi neydi? Nasıldı? Çiçek saksısıymış. Arkadaşlar hemen yukarı çıktık. Çiçek saksılarımızı koyalım. Ve ne olur? Yabancı çiçeği olur mu? Olur. Arkadaşlar oraya koyduk. Ondan sonra şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir oturma alanı yapalım. Koltuk. Koltuk diyorum ya. Merdiven. Pürüzsüz kuvars merdiven. Tamam arkadaşlar, aldık şimdi. Böyle bir arkaya, en arkaya. Arkadaşlar böyle diziyoruz. Böyle. Tamam. Arkadaşlar böyle yaptık. Şimdi bir kuvars alalım. Kuvars bloğu. Şöyle bir koyalım arkadaşlar. Yeri kazıp. Şurayı da yapalım. Ondan sonra televizyon yapacağız şöyle. Ne yazalım bir? Arkadaşlar ilk bir beyaz şey alalım. Beyaz beton. Tamam. Arkadaşlar onu sildik. Hemen şöyle bir 4 blokluk ya da 5 olsun hadi. Böyle yaptık. Hemen bir siyah şey alalım. Ya da ilk şunu alalım bir. Akasya şeyi. Hemen bir siyah beton alalım. Siyah beton, tamam. Ondan sonra böyle bir yapalım arkadaşlar.
Tablo. Tablo yoktu değil mi? Arkadaşlar ben hemen bir bulup geliyorum derken bu zaten var. Arkadaşlar ve şurayı da ve tamam. Arkadaşlar bununla da işimiz bitti. Ama hemen şuradan bir şalter alalım. Şuraya koyalım. Televizyon çalışması için. Şuralara da bir falan koyalım. Okumak için. Ya da bunları bir silelim. Buraya bir çalışma alanı yapalım. Arkadaşlar. Eşya yapma masası. Sandık. Ondan sonra bir kitaplık ve büyü masası. Başka bir şey lazım mıyız? Değiliz. Arkadaşlar şöyle. Şunları da koyduk büyü masasına. Kitaplığımızı şöyle yapacağım. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir koltuk yapalım. Koltuk dediğime bakmayın siz. Tabii ki de merdiven alacağız. Koltuk için. En uygunu merdivendir. Yani nerede merdivenler? Merdivenler. Arkadaşlar hemen bir şey alalım. Böyle. Şunu alalım bir de. Bir de şunlardan alalım birkaç tane. Arkadaşlar şimdi nasıl yapacağız? Böyle. Oturmak için arkadaşlar. Buradan çıkabilir miyiz? Çıkarız ve buradan oturarak yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi bir mutfak falan yapalım. Mutfağımız da şurada olsun. Arkadaşlar ilk bir şey alalım. Sandık. Sandığımız nerede? Ev yerinde. Aldık sandığı. Tuzaklı sandıkmış ama bu. Sandık tamam. Arkadaşlar bir şöyle bir tamam. Buzdolabımız hazır. Yemek falan koyalım. Bir tek.
Arkadaşlar biftekten fazla koyalım. Hemen bir satırlık yaptık. Buraya koyalım bifteklerimizi. Ve tam. Şimdi bir tavuk yapalım. Ya da pişmiş tavuk yapacağım. Yine daha fazla almamız lazım. Çok. Tamam. Arkadaşlar şimdi onları da buraya boşaltacağız. Hemen bir boşaltalım. Bir tanesi de yere düştü. Bir stemizde. Yanlış yere açtık. Buraya yapacağız. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir de bir pişmiş somon balığı alacağız. Ve yine fazla alacağız arkadaşlar. Hemen bir şunları alalım. Her yerde eşit var. Eşit olacak. Ve eşit oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu önce koyduğumuzları alalım bir. Tamam, şimdi bunları bir buraya koyalım. Ve arkadaşlar buraya bir fırın yapalım. Ocak yani. Koyduk. Bu ne? Maden eritme ocağı da koyalım. Ocağa koyduk. Maden eritme ocağını da koyduk. Başka mutfak için ne gereklidir? Aha! Dolaplar. Dolap için arkadaşlar bir şöyle duvar baktım da kuvars bloğu koyalım. Arkadaşlar şöyle bir duvar dolap yaptık. Şu camlar da gitti hadi. Şalter. Hemen şuraya bir açmak için şeyler koyalım. Açtığımızda da hiçbir şey olmuyor. Kapı falan da açılmaz. Arkadaşlar bu kadar yeter diyebiliriz. Şimdi ise yani bir ne kaldı başka?
Arkadaşlar, şu buraya ikinci bölümde çekeceğiz evimizi. Çünkü bu bir videoluk olamaz. Arkadaşlar neyse, hemen biz bir uyuyalım. Uyuyabiliyorsak. Tamam. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yani short videomuz 1400 izlenme almış. Teşekkür ediyorum. Bu videomuz da burada bitmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.